Vardı. Ablamın papağanı vardı bir dönem. Nasıldı? Bırak çok konuşuyor ya, yani kutu gerçekten kutu çok konuşuyorlar. Bak ya. şimdi bu görüntülerde de böyle. Şimdi yeni papağanım benim işte yani. <gülüyor> <Estağfurullah>. <gülüyor> Söyleyeceksin hadi. Kutu kutu. Bırak ağlamayı ağlamayı. Kutu kutu penseyi söyle. Bir buçuk sene geçti. Bir buçuk sene. Söyleyeceksin hadi. Kutu kutu. <gülüyor> <gülüyor> o kadar mı? Hep <laughs> baba. <laughs> <laughs> hani oğluna, kızına söyler ki ya bir buçuk sene geçti nasıl öğrenemezsin diye. hani abim benim ya. Bir ya daha izleyelim bir mi ne olur? <gülüyor> <izleyelim>. <gülüyor> sene. Çok tatlı. Bırak ağlamayı ağlamayı. Kutu kutu penseyi söyle. Bir buçuk sene geçti bir buçuk sene. Normal Söyleyeceksin öyle. hadi. Kutu kutu. <gülüyor> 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 ya nasıl zeka bunlar. Ne bu. <laughs> güzel hayvanlar bunlar. Ya bir ya de baba. beraber gülüyorlar. Ciddi ciddi melodiyi tutturmuş gidiyor yani. Bırak ağlama. ya. Güzel ama ilişkileri çok beğendim. Bayağı hani insan yerine bir koymuş. Işte, bir oğlu, buçuk. evladı, Aynen. kızı gibi. Bir buçuk sene oldu ya nasıl <laughs> <öğrenemez>? çok, <kötü. gülüyor> çok güzel. Beraber eğlenelim. Elmayı yerse de diyor. Ee? Ee? <laughs> <laughs> Sonrası da yok yani. Ay gerçekten harika. Sevgi selam. Var. Ya hayvan sevgisini içinde taşıyan her şeyi içinde taşıyor ne kadar Doğru. güzel ki sevgi selam.